Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung A otuz beş ve diğer yüksek modellerinde geri tuşu yeri nasıl değiştirilir bunu sizlere göstereceğim. Geri tuşu şu anda en sağda. Biz bunu en sola alacağız. Şuradan ayarlara giriyorum. Buradan girmem gereken yer ekran. Ekrana girdikten sonra en aşağıya geliyorum. Şöyle. Telefonumun ekranı çok parlak gösteriyor. Şunu bari biraz daha kısalım. Böyle de çok renksiz oldu. Evet, şu kadarcık yeter. Benim telefonun ekranı. Hı. Burada değerli dostlar, navigasyon çubuğuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra daha fazla seçeneğine tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi geri tuşu en sağ bölüme gelmiş oluyor. Bakın. Üsttekini seçerseniz en sağa geliyor. Alttakini seçerseniz en sola geliyor. Az önce özür dilerim, yanlış söyledim. En sola gelmiş oluyor burayı seçerseniz eğer. Böylelikle ekran kilidi, şey özür dilerim, geri tuşunun yerini değiştirmiş oluyorsunuz değerli dostlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu teknik kanalına abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyoruz.